Fenerbahçe'de Cenk Tosun'un kararını Jose Mourinho verecek. En-Nesyri'nin milli takımdan geç dönmesi, Dzeko'nun kırılan burnu ve Cenk Tosun'un Japonya'ya gitme hazırlıkları nedeniyle lacivert sarı takım için sorunlar ortaya çıktı. Portekizli çalıştırıcı, tecrübeli forvetin mevcut durumunu analiz ederek kararını buna göre verecek. Fenerbahçe'de art arda yaşanan olayların ardından Bodrum F K maçı öncesinde forvet sıkıntısı yaşandı. Başlangıçta En-Nesyri'nin Fas milli takımından geç dönmesi nedeniyle taktik antrenmanlara tam olarak katılamayacağını düşünen Mourinho, uzun süredir kırık olan eliyle oynayan Edin Dzeko'nun önceki gün Bosna Hersek ile Romanya arasında oynanan Dünya Kupası eleme maçında burnunu kırması üzerine planlarını değiştirdi. Tecrübeli golcünün ilk muayenelerinin ardından ameliyata gerek duymadığı ortaya çıksa da, Salı günü İstanbul'a giderek daha detaylı muayeneden geçeceği ortaya çıktı. Dzeko'nun maskeyle oynayabilmesi de seçenekler arasında yer alsa da Portekizli teknik adamın sağlık komitesinin raporunu bekleyeceği bildirildi. En-Nesyri ve Edin Dzeko'nun belirsizliğine Cenk Tosun da eklendi. Tecrübeli forvet, Japonya Premier Ligi ekiplerinden Urawa Red Diamonds'a imza attı ve Samsunspor karşılaşmasına çağrılmadı. Üç forvetin de başı belaya girdiğinde, Anderson Talisca Mourinho'nun imdadına yetişti. Sezon ortası transfer döneminde lacivert sarı takıma katılan ve performansı nedeniyle zaman zaman eleştirilen futbol yıldızının, milli devre arasında fiziki eksikliklerini giderdiği ve kalan maçlara tam anlamıyla hazır olacağı ortaya çıktı. Tecrübeli çalıştırıcının, En-Nesyri ve Edin Dzeko'nun son durumunu analiz edip Talisca'yı hücum hattında kullanarak son kararını verebileceği belirtildi.